Şimdi önemli bir tabloya geçiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerini altın stokları açısından değerlendiriyoruz. Gelecekteki olası bir devalüasyonu kestirmek için önemli bir gösterge niteliği taşıyor bu grafik. yedi Mart itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezerv varlıkları yüz yetmiş milyar dolara oldukça yakın bir seviyede bulunuyor. Bunun yüzde kırk iki nokta yetmiş dokuzluk bölümünü, yani neredeyse yarısını altın varlıkları oluşturuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın günümüzde sahip olduğu altın miktarı yedi yüz elli sekiz ton. iki bin yirmi beş başında ise bu miktar yedi yüz altmış iki tondu. Grafiğe dikkat ediniz. Burada çubukların kırmızı renk ile gösterilen bölümü Merkez Bankası'nın sahip olduğu döviz varlıklarını, siyah renkli bölüm ise altın varlıklarını gösteriyor. Yani Merkez Bankası döviz rezervleri aslında iki bin yirmi üç senesindeki miktar ile aynı. Aradaki yirmi iki milyar dolarlık farkın nedeni Merkez Bankası rezervlerindeki artıştan değil, altın fiyatlarındaki yükselişten kaynaklanıyor. Bu büyük gerçek, dışarıya verilen yüksek dolar faizinin Merkez Bankası rezervlerini arttırma noktasındaki sınırlı etkisinin bir kanıtı durumunda. Önümüzdeki aylarda faizler düşürüldükçe kırmızı renkli bölümün payı gerileme riski taşımaktadır ve böylesi bir gelişme döviz fiyatlarının yükselmesi yönünde bir basınç yaratacaktır. Hatta kırmızı bölümdeki gerilemenin hızı şiddetlenirse bir devalüasyon olasılığı da artmış olur.